Merhaba.
Selam. <laughs> Avusturya abur cuburlarını çekiyoruz şu an.
Avusturya.
Zaten başlıktan anlarız. Çok güzel şeyler bulduk bence. Yani şu ana kadarki en ilginç şeyler olabilir gerçekten.
İlginç şeyler olabilir. <laughs> Aynen.
Özellikle şunlar falan çok merak ediyorum ben.
Evet. Tamam, hadi başlayalım çünkü şey oluyor.
Başlayalım. Bu sefer ilk kez bir dondurma var ürünlerimiz arasında. Göster bakayım canım. Burada Haribo'lu bir dondurma var.
Sarıyı tut. Sarı kısmı tut. Sıkı tut. Hayır hayır. Elinle böyle kavra böyle.
Bunu mu?
Evet. Sıkı tut. Böyle olması lazım değil mi?
Aa, erimiş.
Allah'ın eridi tabii ya. Kaç saat oldu?
Twister gibi kokuyor. Çorba.
Hmm.
Yapay bir çilekli dondurma yani hani. Ay, ya, damlıyor. Bunun sürprizine ulaşmak için öğrenmek mi gerekiyor?
Hı hı.
Evet.
Şimdi diyelim ki hepsini yediniz.
Yedik bitirdik.
Şöyle.
Aynen. Bu ne abi?
Bu böyle çıkıyor.
<laughs>
Böyle çıkıyor ve böyle dikiyorsun galiba jelibonları ağzına. Dik bakayım.
Bence jelibonlar da donuk oluyor. Ve dondurma da donuk olduğu zaman bu direkt bunun içine giriyor mu?
Hı. Hayır. Şöyle bir şey olmuyor. Ha geliyor. <laughs> Bokumu bırak.
<laughs> Lütfen sen yap. <laughs> Gelmiyor ki. <laughs> Bu ne ya?
Hı, hı, hı.
Geldi. <laughs> Afiyet olsun. Ben pes ettim. <laughs> Ben şu an yani güzel bir şey gibi gelmişti.
Çok saçma bir konsept ama ya.
Puanın kaç aşkım?
Bence soğuk olsa tadı daha iyi olabilir ama yine de tadı kötü.
Buna pek objektif olamayacağız galiba şu anda. Ne diyorsun?
Bence 5.
Bence de 4.
Hatta 4 ya.
Gel hiç uzatmadan diğer bir <laughs> dondurmamıza devam ediyoruz. Bunu direkt odaya gelir gelmez yapmamız gerekiyormuş.
Evet.
Şimdi bu da böyle garip değişik bir şey. Kaktüs yazıyor üstünde.
Kaktüs.
Bu da dondurma. İçi böyle bir şeyli. Bilmiyoruz neli. Ha bak bak şey var ya, gökkuşağı var ya, onun üstündeki çikolatalı katman.
Ha, evet lan.
Biraz bayağı erimiş ama evet. Ama güzel.
Böyle içinde de dondurma var.
Üstü çikolata anladığım kadarıyla alamadım.
Hı hı. Hmm.
Güzel mi?
Güzel la bence. Karışık meyveli.
Bunu donuk donuk olarak düşünün.
Gökkuşağı yiyenler bilecektir.
Direkt böyle paketi açıyorsun, ağzına atıyorsun. Çok iyi.
Bence de çok iyiymiş.
Hı.
Şöyle.
Bayağı var. <clears throat> Ben bunu çok beğendim. Ne düşünüyorsun?
Ben de beğendim. Yazın çok efsane gider bu yani.
Hı hı. Çok iyi.
Ben 8 veriyorum. 7 yasak bu arada.
Evet. Ben buna 9 veriyorum.
Valla.
Çok iyi. Ben çok beğendim.
Şimdi bu galiba pirinç şeyi. Pirinç waffle'ı. Öyle yazıyor. Rice waffle. Ve üstünde de pancar ve elma görselleri var.
Evet. Elmalı ve pancarlı pirinç patlağımsı bir şey.
Patlağı.
Değişik bu da.
Şey kokuyor.
Evet. Patlak kokuyor direkt.
Evet.
Patlak.
Oo. Baksana shiny.
Bakayım. Güzel.
Çok hafif tatlılık var üstünde.
Anlık geliyor bu arada tadı.
Aynen ama onun dışında gong yani.
Aynen. Onun dışında incecik gong. Güzel. Ama bayılmadım.
Bence güzel bir atıştırmalık bu da. Bence 8 bu da.
Bence de 8. Tam 7'lik bir atıştırmalık bu.
Aslında bakarsan evet.
Tam 7'lik yani ama 6 vermeye kıyamadım ve 8 de biraz fazla geldi. Bu çoğu atıştırmalı aldığımız marka Billa Market ama aynı zamanda marka.
Market. Aynen.
Bu da salted karamelli çikolatası. Bu arada bu markette şey vardı. Çok hoşumuza gitti. Galiba hepsinde yok ama birkaç böyle büyük olanlarında var.
Aynen. Billa Corso yazanlar da var galiba.
Aynen. Böyle açık büfe tarzında 100 gram yemek, sıcak yemek var. Soğuk işte salata tarzı var. 100 gram alıyorsunuz işte 2,5 euro. Yani 100 gram 2,5 euro, ne kadar alırsanız o kadar ödüyorsunuz gibi.
Aynen.
Böyle denemek için onu da aldık bu arada. Böyle 100 gramlık çok az bir şey aldık. Onun videosunu kenara koyalım mı?
Aynen.
Çekmiştim videosunu.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şunları aldık. Çok merak ettik. Burası 2,80 euro tuttu.
Bence gayet iyi. Karides yani. Sen karides sevmiyorsun.
Polenta aldık. Polenta deneyeyim. Okey.
Sosuyla birleşince öbürünün güzel olmuş bence.
Tavuk var bir tane.
Aa, çok iyi bu.
Hı?
Güzeldi bu arada. Gayet güzel fiyat performanstı ve bence çok iyi böyle bir seçenek olması.
Tabii canım. Çok para harcamak istemiyorsan aynen, ya da mesela atıyorum evine gidiyorsun akşam işte yoruldun, odana dönüyorsun.
Aynen. Aynen, yemek yapacak şeyin yok.
Aynen attın şeye, aldın götürdün, çok bence mantıklı yani.
Bence çok çok iyi bir çözüm, çok iyi bir inovasyon yani. Sütlü ya. Sütlü değil mi?
Vallahi bilmiyorum, kokusu bitter gibi geldi.
Bittermiş. Tuzlu karamelli bu arada.
Karamelden eser yok bence.
Bence yok.
Tuz da yok. Kıtırtı var ama tuz da yok, karamel de yok.
Marketin kendi markası sonuçta.
Hmm.
Yok ya.
Bu arada bu su.
Evet. Ben beğenmedim bunu. Ben 4 veriyorum.
Evet.
Çikolatası da güzeldi.
Gerçi ben de 4 veriyorum lan. Evet.
Bunu da çöpe atalım. Valizde durmaya bile hak etmiyor bence. <laughs> Şimdi bu birazcık M&M's çakması gibi bir şey galiba.
Bu arada bu Clever'da galiba şeyin markası. Billa'nın markası.
Aynen olabilir. Clever bayağı vardı orada da.
Her yerde aynen.
Bu nasıl ne biliyor musunuz? Fıstık, yer fıstığı üstü kaplı. Yani M&M's çakması gibi. Aa, aynı M&M's kokuyor bu arada.
Evet. Ve şey de çok güzel.
Bu arada M&M'in şeyini mi seviyorsun? Sade bonibon gibisini seviyorsun, yer fıstığı.
Ben sadesini seviyorum.
Bence yer fıstığıdır abi. Bu arada içindeki yeşil bolluğu.
Harbiden lan yeşilden başka renk yok sanki içinde.
Yeşile bakar mısınız? Aynen yani yer fıstığı, çikolata, dışı draje. Bir olayı yok.
M&M'le nasıl ne kadar büyük farkı vardır tartışılır. Çok büyük farkı yok bence M&M'le.
Bence de fark yok bu arada.
Yani çok iyi bir alternatif M&M'e.
Bir de uygun fiyatlı.
Evet.
Kıyasla. Sonradan kötü bir tat geliyor mu? Geldi mi sana da?
Yok gelmedi. Ama bir de bence bu kadar büyük olması sıkıntı. Yani ne zaman yiyeceksin abi bu kadar fazla şeyi?
Bence de.
Ve niye hepsi yeşil renkte yani? Ben 6 veriyorum.
Biraz.
Sen ne diyorsun?
Ben 8 veriyorum galiba.
Sen onu sevdin mi?
Güzel yedim. 2 tane yedim.
Öyle mi?
Bunu denedim.
Ben bunu en son Berlin'de havaalanında görmüştüm.
Aynen.
Geçen gün de kasada gördüm. Deneyelim dedim.
Bu aynen şey galiba Berlin'de de var ama orada denemeyince.
Dışı ekmek ya da corn dog gibi mısırlı bir şey. Ortasında sosis var. Resimde de öyle görünüyor.
Bu arada burada her yerde var. Bizim bu kaldığımız yerde aşağıda resepsiyonda bile satıyorlardı.
Ciddi misin? Bunun o mu var? Var mıydı?
Aynen satıyorlardı, gördüm aşağıda.
Normal ekmek gibi lan.
Yumuşak mı?
Evet yumuşak. Ve kokusu da normal sosis gibi.
Hı.
İnşallah güzel sosistir. Isırıyorum.
Sabah yediğin tost çok kötü görünüyordu.
Evet.
Bu güzelse tam senlik bir şey olabilir. <laughs> Bu ne abi? Minnacık bir şey çıktı.
Sosisler satılır böyle.
Ay.
Atıştırmalık falan. Biraz onlar gibi.
Aa, yok ben işte. <laughs> Bu kurutulmuş sosis gibi bir şey değil mi?
Şöyle yapalım.
Sosisi biraz ağır kaçıyor. Ya ekmeği biraz daha kalın olacaktı ya da sosis daha ince olacak.
Sosis smoked diyordu. Smoked.
Olabilir. Bir de biraz tuzlu ve biraz ağır geldi bana şahsen.
Mesela atıyorum bir yere gidiyorsun böyle. Karnın kazındı. Hem bir tane alırsın, çantanda duruyordur. Atarsın ağzına. Veya işte atıyorum bira içiyorsundur bir tane.
En azından bisküvi gibi değil yani.
Aynen.
Aynen. O tarzda belki yenebilir ama benim puanım 5. Yani.
Ben bayağı beğendim bunu.
Evet.
8.
Afiyet olsun. Şimdi bu muhtemelen Snickers gibi bir şey çıkacak ama fındıklı. Bu arada fıstıklısı da vardı.
Ve Hindistan cevizlisi var.
Evet, uf, Hindistan cevizi çok iyi görünüyordu ama Başar hiç sevmiyor Hindistan cevizi biliyorsunuz. Maalesef o yüzden fındıklı aldık ama bu da çok iyi bence. Çok iyi duruyor yani.
Ve üçlü üçlü satılıyor. Tekli satılmıyor.
Aynen üçlü satılıyordu, tekli satılmıyordu. O yüzden böyle almak durumunda kaldık ama en kötü Başar yolda yer. Kokla. Sen onu biraz bitir, onu şey yapayım. Ya da ben bunun arasını açayım. Şöyle göstereyim. Ha, bayağı gofret gofret ayrıldı bu arada.
Ciddi misin?
Evet, gofret varmış içinde. İki tarafında da gofret var. Üstünde fındık, arasında da nuga gibi bir şey herhalde. Ya da krema gibi bir şey.
Marshmallow gibi.
Aynen olabilir.
Tadıyoruz. Bence güzel.
Çok iyi. Beyaz şey çok iyi geliyor. Karamelimsi gibi geliyor. Değil mi? Karamel yok galiba, var mı? Aa, karamel de var. Karamel. <laughs> Çok iyi.
Bence gayet iyi.
Neden üçlü sattıklarını anladım şu an.
Ben buna da 8 veriyorum. Çok güzel. Sanki bir dondurma külahı yiyormuşsun gibi.
Ben buna 9 veriyorum. Tam benlik bir gofret.
Valla. Chips section'ında böyle bir şey buldum. İşte whole rice chips artı superfood diyor. Bir de chia ve quinoa. Patlığı galiba.
Biraz ara gelsene.
Tamam. Oha. Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Tipi görünüyor, benziyor.
Ben bilmiyorum. Düşünmüyorum. Daha küçük bekliyordum. Daha doğrusu.
Evet. Sağlıklı bir şey gibi kokuyor. Güzel.
Bu da gong gibi.
Aynen. Aynen. Gong yani. Kino ve chia ve kinoa mı?
<laughs> Chia.
Ya.
Hı hı.
İngilizce yazıyor mu? Whole grain rice chips with quinoa and chia.
Ha, whole grain diyormuş. With chia ve quinoa diyor. Biz direkt chia ve quinoa olarak algılamıştık.
Evet. Aynen. Ama aynı zamanda frylanmamış. İşte gluten free'miş. İşte veganmış. Olive oil ile yapılmış.
Bunu da şeyde havaalanında yiyebiliriz mesela.
Ve evet ve lif kaynağıymış.
Çok iyi. Bu kadar şey kapsıyorsa bence çok iyi bir atıştırmalık. Ben buna 8 veriyorum. Ne düşünüyorsun? Biraz tatsız ama. O da normal yani.
Bazı parçaları tuzlu gibi. Ben beğendim. Ben de 8 veriyorum. Ama yeniyor bayağı.
Bayağı gidiyor.
Hepsini yerim yani şu an.
Böyle bir şey gördük. Bu aslında böyle kaju. Ama çikolata ve frambuaz kaplı. Dedim bu ne ola ki? Hemen denememiz gerekiyor.
Ve ağzı şey yapılabilir.
Evet, kapatılabilir.
Kapanabilir. Yine Billa marka.
Evet, yine Billa.
Acayip bir frambuaz kokuyor.
Şey bilir misiniz? Haribo standları olurdu AVM'lerde. O standlara giderdiniz ve çikolata section olurdu. O çikolata section'ında olan frambuazlı truffle'lar gibi kokuyor.
Oha.
Şöyle göstereyim.
İnşallah güzeldir. Frambuaz uzaklardan geliyor. Bence normal. Çok aşırı hım hım değil yani.
Ben beğendim. Düşünün ki diyettesiniz. Ama çok öyle şey diyeti değil böyle.
Kasıntı bir diyet değil.
Kasıntı bir diyet değil. Hani yediklerime dikkat ediyorum diyeti. Canınız inanılmaz bir çikolata çekti ama sağlıklı beslenmeye çalışıyorsunuz. Bir ara öğününüz var. Kuru yemiş yiyorsunuz.
O onun aynen.
Şimdi <laughs> o kuru yemiş bu olabilir.
Bu olabilir.
<laughs> Çikolatalı ve frambuazlı.
Evet.
Ben beğendim. Ben yerim.
Yani ben açıp da yemem yani, açık söyleyeyim. <clears throat> Hiç aklıma bile gelmez.
Ha. Ben yerim.
Ben o yüzden 5 veriyorum. Tadı güzel ama hiç aklıma gelmez yani.
Ya benim de gelmez ama markette görünce bir...
Ama mesela şey derim yani. Chia ve kinoalı cips alayım derim yani. Onu demem.
Ya aslında şöyle de bir şey var. Tadı çok farklı değil. Hani ben 6 puan veriyorum buna.
Hı hı.
Bu kadar övdükten sonra anlık birçok beni böyle yükseltti ama anlık da düşürdü yani.
Dedim, bayağı hım hım dedin. Hı. Ha. Bunlardan önce illaki görmüşsünüzdür.
Evet. Bunlardan çok yaygın bayağı. Bu göz şeklinde jelibon ve ortasında da böyle ekşi bir şey varmış aynen.
Ekşi bir şey varmış. Sour Splash.
Çok heyecanlıyım. Çok iyi ya.
Şey yapmışlar. Üstünde kırmızı damar baskısı yapmışlar ama kendisinde yok.
Ha, kendisinde yok.
Aynen.
Ama hocam yani.
Yani Tadı kötü lan.
Evet.
Strafor yiyor gibiyim.
Bu ne ya?
İçindeki ekşi güzel ama
Dışı o kadar kötü ki beyazı.
gerçekten göz yesem daha lezzetli olabilirdi.
Yok, bu çok kötü. Ben bunu yemeyeceğim bile. Bu ne abi ya? Of ya. Bu ne? Hiç mutlu değilim. Bu ne ya? Çok ümitliydim son ikisinden. Niye böyle oldu ki? Tadı çok kötü bak. Tadı güzel olsa yine okey bir şey çıkabilirmiş. Bu direkt 2 falan ya. Çok kötü.
Bence de 3-4 falan.
Sen yedin bir de. Ona rağmen 3-4, ben yemedim hiç.
Ama bak şöyle. İçindekini beraber yiyince bastırıyor. Sırf beyaz çok kötü.
O çok kötü. Genel olarak Viyana atıştırmalıkları, pardon, Avusturya atıştırmalıklarına bir puan verecek olursam.
6.
Bence 5 ya. Bakıyorum. Hadi 6 olsun. Aralarda iyiler de var.
Dondurma vardı, iyiydi. <clears throat> Cips iyiydi.
Aralarda iyiler var.
Knoppers iyiydi. Cips iyiydi.
Çok iyi.
Daha iyilerini gördük.
Daha iyilerini kesinlikle gördük.
Evet. <laughs>
Bu şekilde yani.
Evet.
Merhaba. Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz bu videoyu aslında dün çekiyorduk. Çektik. <laughs> Ama bugün bir tane buranın böyle bir çikolata markası gibi bir şey var herhalde. Çünkü markanın altında Viyana yazıyor. Viyana'nın yani anladığımız kadarıyla.
Hı hı.
Biz de böyle birkaç... <laughs>
Ha, böyle daha iyi oldu.
Biz de şey yaptık. <laughs> Arayı kırdım. İşte 2 gündür bakıyorduk aslında ama dün bir şeyler almamıştık. Bugün dedik alalım çünkü herhalde buraya da özgü bir şey.
Ve her yerde bunun mağazası var. Marketlerde satılıyor. Hani ne bileyim böyle Ülker'in şeyi gibi, Ülker'in mağaza açtığın gibi düşün yani bir sürü.
Aynen. Aynen gibi. Markayı gösterelim önce. Şöyle bir marka. Aslında bana çok tanıdık geldi. Belki Türkiye'de de vardır bu arada.
Valla.
Bakın şurada Wien yazıyor. Viyana'nın yani.
Aynen. Adı ne, normal adı ne?
Manner mi öyle bir şey?
He.
Manner.
Manner. Aynen.
Manner.
Manner.
<laughs> Manner. Bir de
Quality guarantee varmış. Kalite garantisi varmış. Care and commitment only a family business can provide. Original Austrian recipe and stringent quality standards.
aynen.
%100 fair trade cocoa.
Bir de dedik ki şöyle tek tek satılan çikolatalar var. Böyle 100 gramı 4 euro falan gibiydi.
Aynen öyle şeyler de vardı.
Bir de böyle her çeşitten birer tane aldık. 5 çeşit vardı zaten. Çok yoktu. Bunları da denemek istedik.
Ki bu da yaklaşık 100 grama denk geldi. 90, aynen.
70 gram etti. İşte 5 tane çikolata var burada. Önce şuna başlayalım mı?
Bir de satın aldıktan sonra beleş bunu verdiler.
Ha evet. Tadımlık bir şey verdiler.
Aynen. Bu da herhalde içinde piña colada olan bir şey, çikolata.
Pina colada. 2 tane var zaten içinde.
İki tane topçuk var.
2 tane top.
Isıralım mı yoksa direkt ağzımıza mı atalım?
Ben ısırıp içini göstereceğim.
Tamam, ben direkt ağzıma atacağım.
Ama sen Hindistan cevizi sevmezsin neyse. Aa! Açı alkollü. Oha çok iyi. Hiç beklemiyordum. Çok iyi. İçinde alkol var ve yüklü ve çok iyi.
Bence bu da gayet okey yani. Ananas tadı çok iyi.
Ananas direkt baskın geliyor. Çok iyi.
Bu arada ben de beğendim.
Aa.
Yani Hindistan cevizi sevmeme rağmen
Hindistan cevizi tadı çok gelmiyor.
çok gelmiyor ama yine arkadan geliyor.
Ananas tadı aynen.
Ananas tadı daha baskın. 9'u var bence.
Of çok iyi.
Sen 10 mu diyorsun? <laughs>
9. Sonra bir tat geliyor. Onu fark hissettin mi?
O Hindistan cevizinin tadı.
Bir yapay bir tat geliyor. Bunu bulursanız kesin alın, deneyin. Ya da kasada bedava belki verirler yine bizim gibi.
Aynen.
Şimdi bunun aslında birçok çeşidi vardı. İşte Hindistan cevizlisi vardı, kakaolusu vardı, brownie'si falan vardı.
Brownie'lisi, bilmem ne, zartı vardı.
Ama dedik fındıklı klasikten deneyelim.
Hatta lime'lısı bile vardı.
Hı, aynen. Bunun fiyatı da 3,5, ay pardon 1,5 euro falandı, bu ucuzdu. Böyle bildiğimiz 9 katlar var ya. 9 kat tat falan.
Çok iyi görünüyor.
Çok iyi görünüyor.
Normal bir gofret abi. 9 katlı.
Bizim 9 katlar daha iyidir.
Vallahi. Bence değildir ama
Değil mi?
eski halleri daha iyidir. Şu anki halleri bozmuştur.
Bence de. Güzel yani, fındık tadı bayağı baskın geliyor. Bildiğimiz gofret yani.
Aynen. 6.
Ben buna da 6 veririm.
Aynen.
Ben de 6 veririm. Başar yine su içiyor bu arada. Şöyle 5 adet farklı çikolatamız var. Dedik bunlardan yarım yarım deneriz yani. Bu diğerinin kabına benziyor ama galiba direkt çikolata bu.
Düz çikolata bu galiba.
Aynen, gofret değil.
Aynen.
Aynen şöyle çikolata. Önce ben ısırayım.
Tamam bakayım. Oo. Isırırken böyle bir şş diye bir ses çıktı. Şş.
Şöyle içi fındıklı.
Vallahi mı? Gofret mi?
İçi şeyli.
Tatlılığı çok az bu arada. Full fındık yiyor gibisin.
Hı hı. İçi şeyli, muz gibi. Fındıklı böyle. Fındık parçaları da var ama normal çikolata gibi değil. İçi daha böyle yumuşak dokulu bir şey.
Böyle Nutella gibi de değil. Öyle düşünmeyin.
Bir krema gibi. Güzel, ben beğendim. 6.
Ben de 6 veririm bu arada. Çok average yani.
Aynen. Şöyle bir şey var. Theodor Fontane'nin bir sözünü yazmışlar. Die Liebe lebt von liebenswürdigen Kleinigkeiten.
Anladım. Çok iyiymiş.
Evet.
Çok iyi söylemiş. O alan opera cake.
Çok değişik. Karamel gibi kokuyor bu arada bence biraz.
Isır.
Gıcır gıcır yapısı var. Diye.
Bu direkt fındık pralin.
Alacaksınız bundan alın bence.
Ben diğerini daha çok beğendim açıkçası.
Ciddi misin?
Hı hı.
Ben buna 8 veririm.
Ama ben 6 veririm.
Evet.
Bu da yani benzer nitelikte benim için ama ben şeyi daha çok beğendim. O texture'ı daha çok seviyorum galiba öbüründeki.
He.
Bu direkt böyle smooth kaydı böyle.
Ben onu daha çok seviyorum.
Hı?
Olur. Bu arada her yerde bu gittiğimiz çikolatacı hariç olarak Mozart çikolataları vardı.
Hmm. Evet.
Mozart'ın da ismini mi kullanıyorlar artık? Ne yapıyorlar bilmiyorum ama. Üstünde de yine böyle M var.
Aa,
Oha, bu ne lan?
bakayım. Ben göremedim içinde. Marzipanlı bu.
<laughs> Çıkar aşkım çıkar. Average.
Average.
6. <clears throat>
2. Ama bir şeyle dolgulu.
Mozart dolgusu. Bak biri normal Mozart.
Bir de beyaz Mozart.
Diğeri de beyaz çikolatalı Mozart.
<laughs>
Aynı. Top. Bakın. Bence yumuşak.
Bir sen ısırsana. Dedim ben, dedim ben.
Oo!
O direkt marzipan. İçi?
Anlayamıyorum ki, o kadar marzipanlı ki.
Bakayım. Ay yok, bu kötü kokuyor ya.
Yok yok, boş ver, bunu ben de yemem.
Koklamadan. <laughs> Evet.
<laughs> Marzipan sevmeyene bunlar almayın.
Bakın bu kaliteli bir marzipan da değil. Yok, olmamış. Yani. Çok kötü. Çok kötü.
<laughs> En iyisi bence o şey olandı.
Bunlar daha da kötü. Bir.
İçinde Albert Einstein sözü yazan.
Kesinlikle. Hangisi?
<laughs> Birinin sözü yazıyordu ya.
Ha evet. Ki evet. Sen onu beğendin.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Bir sonraki ülkede, bir sonraki ülkenin atıştırmalıklarında görüşmek üzere.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Çok kolay çıkmış hepsinde. Bilmem.
Life.
O zaman ya daha iyi okumamız gerekiyordu. Yok, yemeyeceğim.
Bence bayağı iyi. Ama o kadar da bayağı iyi değil şimdi yani.